İlk önce otuz beş tane zincir çekiyoruz. İlk çektiğimizi saymıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, otuz üç, otuz dört ve otuz beş dedikten sonra üçüncü zincire tığ başı alıp banıp tek seferde çekeceğiz. Tığ başı alıyorum. Üçüncü zincire bir, iki, üç. Üçüncü zincire banıyorum. Şu şekilde. Aldım. Üçüncü zincire. Evet. Evet, otuz üç tane olacak şekilde bu sırayı tamamlıyorum. Evet. Hemen başlıyoruz yapmaya. İlk baştaki bir sayılıyordu. Şu iki, şu üç oldu artık. Evet. Niçin böyle oluyoruz? dört, beş, otuz üç, otuz üç ve baştakini saymazsak, baştakiyle birlikte otuz dört. Ama baştakini saymazsak yaptığımız işlem otuz üç tane tığ başı alıp banmak oldu. Yani yaptığımız işlem otuz üç tane tığ başı alıp banmak. Ama şu başta iki zincir de şu köşeye geldi ya, orayı da sayarsak otuz dört gibi oldu diyebiliriz. Dönüşlerde dikkat etmemiz gereken şey dibe banmak olacak. yedi sıra bu şekilde yeşil yapacağız. yedi sırayı bu şekilde yeşil yapacağız. Üst üste. Nasıl yapacağız? iki zincir çektik dibe banarak. Dibe bandım. Aynı yöntem. iki, üç, dört, otuz üç ve otuz dört. Gördüğünüz gibi ardından tekrar zincir çekiyorum. bir, iki. Sonra dibe batıyorum. Unutmuyorum dibe batmayı. Dip neresi? Hemen şurası bakın. iki zincir çektim. Hop. Döndüm. Dibi neresi? Hemen bura. Evet, ben iki sıra yaptım. beş sıra daha yapıp geliyorum. Yani toplamda yedi sıra daha yapıp geliyorum. Görüşürüz. Evet, yedi sıra yeşil gittik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ardından on dokuz tane siyah gideceğim. Peki ben bu siyah ipimi nasıl geçireceğim? on sekiz tane sık iğne gideceğim yani şuraya. Tamam mı? Normal sık iğne geçireceğim yani. Şimdi ben koydum tığımı, hemen ipimi alıyorum. Şimdi aynı ipi bulamadım diye yaslara girmenin bir anlamı yok. Yani böyle ince ip bulduysan ona çare bulacaksın. Bu kadar basit. Yok aynısı olsun diye uğraşmanın bir lüzumu yok. Zaten siyah. İnceliği, kalınlığı çok belli etmiyor.
Ki birleştirdiğinde de tabii ki çok az bir fark var ama senin hayatını etkileyecek kadar değil sevgili örgü sever bayan. Şimdi bunu, bu burada kaldı, tamam mı? Bunu böyle alıyorum. Şunu da alttan sıkıştırıyorum. Anladık mı? Ne yapıyormuşum? Tekrarlıyorum işlemi. Bu burada. Bunu sıkıştırdım. Getirdim bu siyahı. Tuttum. Hop. Bunu yeşilin içinden geçirdim. Bu. Ve siyah, yeşil sıkıştırdım. Siyahı sıkıştırıyorum. Şimdi siyah şu küçük kısım içte kalacak şekilde tığımı altından geçiriyorum. Hop. Bunu da buradan geçiriyorum. Bunu bak bunu burada bırakıyorum. Hop. Bunu buradan alıyorum. Bunun birinci zincir olarak kabul ettim. Tekrar hop aldım altından, hop geçirdim. Bunu ikinci zincir olarak kabul ettim ve geriye döndüm. Ne yapmış oldum? Yani bu siyahı buraya sabitlemiş oldum. Şu yeşili de hafifçe çektiriyorum. Şimdi bundan on dokuz tane, yani aynı sistem yapacağım. Tığ başı, dibine ban, hop, çek bir kere de. Tamam mı? Bu şekilde. Şimdi bundan on dokuz tane yapıyoruz. Aldım tığ başı, hop, hop. Aldım tığ başı, hop. Tek seferde. Kaç tane yapacağız dedik? on dokuz tane yapacağız dedik. üç oldu. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on dokuz tane yaptıktan sonra bak yine tığ başı alıyorum. Banıyorum ama nereye? Bakın şuraya. Şöyle yakınlaştırayım şuraya. Net görünüyor mu? Şuraya. Hop. Yani şuraya değil. Buraya değil. Normal seyrinde ilerlemiyorum. Buraya. altı tane bu şekilde yapacağım. Yine tığ başı alıp sonra hemen yanındakine iki, tek seferde çek, hop. üç, dur, doğru mu yaptık? Evet. üç, tek seferde çek. dört, beş ve altı tane yaptıktan sonra sekiz tane siyah, yine normal rutinimde devam ediyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane siyah. Şöyle. Şurayı yaptık ya altı. Hemen buranın üstündeki yerden başlıyorum. Şuradan. Şu noktanın üstüne banılan yerinden başlıyorum. Unutmayın. Tığ başı aldım. Bu nokta hani bu siyahın bandığımız yerin hemen yanındaki noktasının üstünden hizalıyorum. Neresi? Şurası. Buradan hop buraya banıp devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve hop sekiz dedim ve geriye dönüyorum. bir, iki, bir, iki. Şöyle yaptım. Hemen dibe batıyorum yine. Bakın dibine. Dönüşlerde dibe batmak önemli. Tek seferde çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi, sekiz, dokuz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, otuz bir, otuz iki, otuz üç olacak sonuncuya da banınca. Yani otuz üç tane ne yapmış oldum? Siyah tığ başı alarak sık iğne çekmiş oldum. iki zincir çekiyorum. bir, iki. Şimdi iki tane zincir çektikten sonra beş tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane sık iğne yaptıktan sonra altı tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum. altı zincirden şurası bir. Tığ başı alıyorum. Şurası bir. Yani şu kısım bir, iki, üç, dört, beş, altı, yediye banıyorum. on bir tane daha yapacağım. bir, iki, yani toplamda on iki olacak. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuz, on, on bir yaptık. Yani toplamda on iki oldu. Şimdi tekrar altı zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tığ başı alıyorum. Şurası birdi. iki, üç, dört, beş, altı, yedinciye banıyorum. Ve artık buradan gerisini örüyorum. bir, ilk yaptım. iki, üç, dört, beş ve şuradakiyle altı. Yani ilk bandımı saymazsanız beş x. Yani şurayla eşit oldu. altı burada var. İlk şuradaki iki zincirle altı tane de burada var oldu. Şimdi otuz dört sık iğne yaptım. otuz dört sık iğneden sonra bir zincir çekiyorum. Geri dönüyorum. altı tane sık iğne yapıyorum dibe batarak. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane sık iğne yapıyorum. Şu baştaki bir zincirle aslında yedi gibi oluyor. Öyle düşünün. altı tane sık iğne yaptıktan sonra bir azaltıyorum. Şöyle bir sık iğne diyorum. Bir azaltıyorum. Bir sık iğne diyorum. Siyah olduğu için görmesi biraz zor oluyor. Yani iki kere bir azalt bir sık iğne yaptıktan sonra tamam, bir azalt diyorum. Ardından sekiz tane sık iğne çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz dedikten sonra bir sık iğne yapıyorum. Pardon, bir azaltma yapıyorum. sekiz normal sık iğneden sonra bir azaltma yapıyorum. Bir saniye. Görebilirsem yapacağım. Hop. Hop. Evet, bir azaltma yapıyorum. Azaltmanın ardından bir sık iğne yapıyorum. Bir azalt diyorum. Şöyle. Bir sık iğne yapıyorum. Bir tane azaltıyorum. Bir sık iğne yapacağım. Bir sık iğne yapıyorum. Bir daha azaltıyorum. Yani toplamda bir sık iğne, bir azaltma iki kere tekrarlamış oluyorum. Ardından altı tane sık iğne yapıyorum. Sonuncusuyla yedi tane olacak. bir, iki, üç, dört, beş, ha, altı. Evet. Eksik bir şey yapmadık. Evet, altı. Yani sonuncusu altı tane sık iğne yaptım buraya. Ardından bir zincir çekiyorum. Bir zincir çekiyorum. Geriye dönüyorum. sekiz tane sık iğne yapıyorum. Dibine banıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane sık iğnenin ardından, evet, sekiz tane sık iğnenin ardından bir tane azaltıyoruz.
Azaltamıyoruz. Azaltıyoruz. Evet. Azalttıktan sonra bir sık iğne, bir azalt, bir, bir sık iğne, bir azalt, bir azalt, iki, bir sık iğne, bir azalt, üç, bir sık iğne, bir azalt, dört diyoruz. Ardından bir, iki, üç, dört, beş, beş, altı, yedi ve sekiz deyip bu kısmı sonlandırıyoruz, bitiriyoruz. Şuradan, şuradan geçirelim. Yeşil ipimizi de geçirelim buradan. Bu şekilde iplerimizin çıkması, pörçmesi, pörsümesi, işte her neyse o tür şeylerle karşılaşmayalım. Evet, iğnemdeki son durum. Evet. Hop. Gördüğünüz gibi hiçbir çıkıntısı vesaire, şusu busu hiçbir şey kalmadı. Evet, şimdi kollarını örmeye başlayabiliriz. Kollarını ördüğümüzde şuradan şuraya tığımızı yerleştirdikten sonra ipimizi buradan geçiriyoruz. Daha önce de bahsettiğim gibi şu elimdeki küçük ipin altından diğer ipi kapıyorum. Küçük ipin üstünden geçiriyorum. Bu şekilde yapıyorum ki bu burada kalsın. Sonra bu ipi buraya şöyle tutayım ve yapacağım sık iğnelerin içinde kalsın. Tuttum. Bu şekilde. Hop iki. Hop üç. Şöyle dört. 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 Şöyle beş. beş. Şöyle altı. Şöyle yedi. yedi.
yedi, evet böyle sekiz, İçinden gördüğünüz gibi ipi yürütmüş oldum. dokuz, ardından şuradan on, on bir, on iki, on üç, on dört, zaten alt kısımda yer belli. on dört, on beş, on altı, on yedi, on yedi tane yaptıktan sonra ne yapıyoruz? İlk yaptığım, bu hani girdirdim, ipi aldım, altından çektim filan, ip sürdüm ya, o ilk hamlemin üstüne yapıyorum. on sekiz olmuş oluyor. on sekize on sekizinci e, sık iğne yapmış oluyorum. on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört diye devam ediyorum. Toplamda yetmiş sekiz tane sık iğne yaptıktan sonra kol bu şekilde oldu. Artık bir sırada ip sürme yapacağız. Şu şekilde ip sürülüyor. Banıyorsunuz. Çekiyorsunuz. Direkt içinden çekiyorsunuz. Sıra tamamlanana kadar ip sürme işlemini yapıyoruz. Evet, bu şekilde bitirdim kolunu. Şuradan ip çıktı. Gördüğünüz gibi şuradan, onu da iğne yardımıyla, yıllanmış iğnem yardımıyla. Evet, bu şekilde içinden sürdüreceğim. Çektirmeden. Diğer kola yapacağım. Aynı işlemi diğer kola yapacağım. Görüşürüz. Evet. Şimdi şurayı nasıl yaptığımı göstereceğim. Normal zincir. Çok böyle bir aman Allah'ım denecek bir durumu yok. Böyle yapıyorsunuz. Yine her zamanki yöntem. Bunu bu alttan geçirip üstten hop. Alttan geçir üstten hop. Alttan geçir üstten hop. dört oldu. beş, altı, yedi. Hem ip kayboluyor. yedi, sekiz. Bir saniye, şunu şuradan keseceğim. sekiz, dokuz, on. on tane yaptıktan sonra buraya şöyle tekrar şu kısmı. Üstteki iki tane sık iğne yaptık ya son sıraya, normal sık iğne. Onun iki tanenin aşağısına bu şekilde Yaptık. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Bunu biraz daha küçüğünü de yapabilirsiniz, büyüğünü de yapabilirsiniz. Çocuğunuzun el kol kaslarının gelişip gelişmemesine bağlı olarak küçük ya da büyük olarak tayin edebilirsiniz. Ben biraz daha rahat olsun diye bu şekilde bir tercih yaptım. Şuradan, evet, oradaki fırçayı kestim. Bu bu şekilde kaybolacaktır diye düşünüyorum. Şimdi şuraya şu şekilde top nasıl yaptık onu göstereceğiz. O da bittikten sonra şuraya bir tane iğne ve iplikle on yazılacak, o kadar. O da basit bir şey olduğu için hani çok da göstermeme gerek yok. Şimdi çok basit. bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on. Ardından tutuyorum bunu böyle kıvırıyorum. Sarıyorum. Büküyorum. Tekrar sarıyorum. Sanki şey yumağı yapar gibi, ip yumağı yapar gibi tekrar şuradan sarıyorum. İyice sarıldığına emin olduktan sonraki büyüklüğünü yaptığınız zincirin sayısına göre ayarlayın. Gördüğünüz gibi her yerden sardıktan sonra şöyle bir top elde ettim. Bunu da şöyle şöyle parmağımın şöyle tutuyorum. Bunu buradan geçiriyorum. Böyle hop kıvırıyorum, içinden geçiriyorum ve düğüm atıyorum. Böyle. Bu şekilde. Sonra tekrarlıyorum aynı işlemi. Ne zamana kadar? Sağlamlığını hissettiğiniz zamana kadar. Böyle. Çok basit bir yöntem. Şimdi bunu da böyle. Evet, yaptıktan sonra uzunca kesiyorum. Gördüğünüz gibi burada bir düğme oldu. İçeriden bir düğüm atıyorum. Şu şekilde bir düğüm attım ve artık ipimi şuralardan görünmeyecek şekilde geçirip kesiyorum. Deneyelim. Bu zinciri buradan geçirdik. Gördüğünüz gibi bu şekilde tişörtümüz oluştu. Evet. Evet, bu şekilde. Şurada bir on yazısı da yapıldıktan sonra tişörtümüz gayet aynı şekilde oldu.